Bugünkü konu ben buraya oturduğumda aslında netleşti. Ertelememe. Kendi şeyim bu. Çünkü bunu bu hafta sonu yapacağım bir kapalı çalışmada bahsederim dedim bir kişiye, ama dedim ki hayır, o da bu alanda ve bu şekilde dillensin. Neden yaparız bir şeyi? Bu şamanın yolunda önemli bir öğreti. Neyi neden yaptığımız. Çünkü enerji kaybını önüne geçer. Ve bütün konu aslında işte o havuz problemindeki muslukları kapatmaktır. Çünkü ilahi olan üzerinde akar, seni doldurur. Ee, ama sen enerjini ne, neye harcıyorsun ve ne için harcıyorsun? Ve burada neden yaptım dediğimizde genelde e, bir üçlünün içinde buluruz kendimizi. Bu e, ya kurban tarafımızı beslemek için, ya kurtarıcı ya da katil. Yani biraz e, kendimizi belirli anlamlarda öne çıkartmak için yaparız. Ve bu, bu üç karakter, üç ana karakter ki bunun altına bütün e, sıfatları yerleştirebilirsin e, ve gölgeleri. E, bunların her biri bir yara bandı. Aslında ana yarayı üzerini örtmek için, yaşama devam etmek için. Yani şimdi elinde küçücük bir sıyrık bile olsa, e, özellikle de kağıt kesiği gibi e, şeyler daha belli belirsiz. Saçına takılır, e, o bile çok acıtır. İşte kolonya değer, bir limon değer, e, canını acıttığı için e, yara bandı takarsın. Ama öyle bir yara bandı düşün ki hayattaki taktığımız bir kişilik gibi, bir yapma şekli gibi. Ne dedik? Bir şeyi bir gün yaptığında alışkanlık haline getirmek için ilk ana zemine atarsın. İkinci gün seçimlerin kuvvetlenir ve her geçen gün o işte deki üç gün, yedi gün, yirmi bir gün, kırk, elli iki böyle derken artık o kararı aldığını bile unutursun ve kendini o kişi zannedersin. Mesela ben içine kapanık bir kişiyim. Aa, ben çok sosyal bir insanım. Ben çok yardımseverim. Ve bu hikayeyi kendine söylersin. Kendine söyledikçe inanırsın Bununla ilgili değil mi filmler de var ya da e, kitaplar var, psikoloji de bunu anlatıyor. Bir süre sonra kişi kendi buna inanıyor. Ondan sonra o kişiye ekstradan bir şey yapmana gerek yok zaten. İnsan manipülasyonu da böyle oluyor. Bunu bilinçli olarak yapıyorlar. Seni bir şeye inandırıyor. Ondan sonra da çekiyor, çekiliyor kenara, seni izliyor. İşin e, enteresan tarafı bazen bunu X bir insan yapmıyor. Bunu biz yapıyoruz. O anki acımızı hafifletmek için, çünkü hayat devam ediyor. Bir şeyle ikame ediyoruz ya da üzerine bir yara bandı koyuyoruz. İşe yarıyor. E, bütünselliğin bunu fark ediyor. Bunu ikinci gün bu, yine bunu bu şekilde seçiyor. Yani alışkanlık iyi veya kötü diye bir şey yok. Yani e, ayrımı yok. Aynı şekilde davranıyor. Ve sen bir şeyi bir şekilde yapmaya devam ediyorsun. Ve o yara bandını e, kendi derin zannediyorsun. Sonra bir gün geliyor birisi yanlışlıkla tam da böyle seninle tokalaşırken falan, e, bir de hava almayınca orası iyice aslında yara. Yanlışlıkla elinin tam o kısmına eli değiyor. Ama sevgiyle tutuyor sırada eline. Canım benim diyor. Sen de böyle yapıyorsun. Ah! Ne canımı acıtıyorsun? O diyor ki bir dakika ya, ben sana dokundum. Sen, hayır canımı acıttın. Hayır sana dokundum. Eğer seni seviyorsa karşındaki insan, sen onun için değerliysen bu kavga biraz daha devam eder, bu tartışma sürer yani. Ee, seni anlamaya çalışır, kendini anlatmaya çalışır. Hani farklı dinamikler var. Ama eğer hani onun hayatında çok da önemli değilsen deli mi ne der? Bir iki kendi içinde seninle kavga eder. Ondan sonra da uzaklaşır senden yani. O yüzden biz canımız acıdığında orada bir yara olduğunu, gizli bir yara olduğunu, çünkü canı acıyan sensen eğer, o duygu sana aitse, bu can acıması e, kıskançlık olabilir, üzüntü olabilir, öfke olabilir ve savunması çoktur. Tabii ki böyle bir olayda öfkeleneceğim Kübra. Tabii ki yani bunu istersen bir milyon insana sor. Yani bunu, bu duyguyu hissetmem çok normal. Yani bunu söyleyebilir. Ama orada bir gerçek var. Tabii ki o duyguyu hissedebilir ama o duygunun da bir e, hakimiyeti var senin üzerinde. Eğer sürekli dönüp dolaşıp kulağına geliyorsa, O duygu halinin içinden çıkamıyorsan, bir şekilde o duygu hali senin hareketlerini, davranışlarını, düşüncelerini ve hatta fizyolojini etkilemeye başladıysa, yani baş ağrısı, mide krampı filan, hani ilk etapta böyle oluyor ya, seni kusturabilir mesela bir olay. Hani mide bulandırıcı bir olay deriz ya, hakikaten bir olay seni kusturabilir. Fizyolojik yansımaları varsa demek ki bu olay seni yönetiyor. Onun içinden çıkamıyorsun. O, onun içinden davranıyorsun. O seni yönetmeye başlıyor. O zaman dersin ki evet, ne kadar zor gelse de ilk cümle çok önemli. Demek ki e, benim burada bir konum var ki bu kadar canım acıyor. Ve sonra yolculuk başlar. Yapabileceğin şey burada hani bir e, yöntem e, söylemek için, keşif için aslında soru sorduğunda gelir. Ama bazen biraz daha kendi kendimize kalmak için, zihnimizdeki akışı biraz daha yavaşlatmak, görebileceğimiz yavaşlığa indirmek için duygularımızı. Çünkü böyle suyun içindeki sabun gibi de olabiliyor bazen ya, duygular ve düşünceler. Biraz daha ele gelsin diye onu kağıt kaleminle yapabilirsin yani bunu. Ve ben bu duyguyu nereden tanıyorum diye sorabilirsin. Yaz bir kağıda, bir deftere. Bu duyguyu nerelerden tanıyorum hayatımda? Ve en yakın tarihten geçmişe doğru yaz. İşte aa, üniversitede bilmem kim böyle yapmıştı, sonra daha öncesine git, sonra lisede böyle bir olay yaşamıştım, ortaokulda, ilkokulda, iki yaşında. Bazen enteresandır, doğum anne karnına da şöyle bir bak. Bakarsın mesela, hayır orada hissetmiyorum olur. O son olaya gelirsin. Bazen anne karnı, aa, anne karnında bu duyguyu hatırlıyorum. Bazen öncesine de bakarız. Gözünü kapatıp bakarsın. Bu olayı bir tanıyor muyum? Bak sor, cevabı gelir. Tabii ki bazen rehberler, destek verenler çok kıymetlidir. Yani çok kolaylaştırıcıdır. Tabii ki bunlarla ilgili sağaltım çalışmalarına gidebilirsin. Yani bazen öyle bir yerden iner ki yani mecalin yoktur, anladın mı? Sadece aloya bile mecalin yoktur. Hani bir birisinden randevu almak için. Ama artık bazı şeylerini kendin de yapmalısın. Baktığın zaman tabii ki ebeyle doğum daha konforlu, güvenli, en azından bazı riskleri hafife alır. Ama bir kadın tek başına doğum yapabilecek şekilde dizayn edildi.
Yani kendin de bunu yapabilirsin. Kendince zorlukları var, değişik korkular, bundan hiç çıkamayacak, içinden hiç çıkamayacakmışsın gibi gelebilir. Ki olur yani o süreç içerisinde sen o dehlize girdiğin zaman bu şey gibi böyle bir şey almak için <laughs> depo odasını açarsın. Depo odası seni içine yutar. Allah Allah. O da varmış, bu da varmış. Hani ucundan bir toplayayım dersin. Bütün ev darmadağın olur çünkü her şey bir çıkar sonra bir daha yerleşir. Yani aslında e, meşakkatlidir kendini şifalandırma süreci. Çiçekler, böcekler, kelebeklerden önce sonra o bahçe o hale gelince çok keyifli olabiliyor. Ama ondan önce çoklukla ayrık otları, dikenler, taşlar, tırnağın içine dolan topraklar, bir sürü süreç var. Ve neden diye sormak önemli. Çünkü o zaman bir şeyi yaptığında neden, neden yapıyorum? Bir çalışmada e, uzun da süren bir çalışmaydı. Hiçbir şey yapılmaması gerekiyordu. Ve gruptan birisi sormuştu. E, adaçayı yakabilir miyim? Ben de neden dedim. O dedi ki ortam çok, ortamı biraz hafifletmek için dedi. Demek ki cevap şu, neden? Çünkü ortam ağır. Yani bir baskı hissediyor, tamam mı? O zaman şimdi git ve o baskıyla çalış. Sonra ister adaçayı yak, ister yakma, ister çayını yap iç. Bana ne? Anladın mı neden sorusunun karşılığını? Neden diye sorduğunda asıl konu çıkacak. Öbür türlü o yapmak istediği, seni yapmaya yönlendiren şey, sen farkında olmasan da sistem senin sübaplarını açıp kapatır. İçerideki basıncı ayarlamak için, hayatta var olmaya devam etmek için yaratılmış bir varlıksın. O kendi mekanizmalarını e, ayarlayıp sana ihtiyacın olan, seni rahatlatacak, gazını alacak şeylere yöneltir. Bu çok güzel bir şey. Yani tabii ki ya içimden diyorum ya, hani hissinize bakın, ne istiyorsunuz? Evet, ben adaçayı yakmak istiyorum. Neden istiyorum? Bunu söylediğin anda hislerinle buluşmak ihtiyacını giderir. Bunu neden diye sorduğunda seni bir yolculuğa çıkartır. Ve oradaki onu yapma ihtiyacını görürsen belki de daha farklı bir şey, yani illa yara da olması gerekmiyor ee, orada.
Budur. Neden yapıyorum? Neden söylüyorum? Bunu neden söylüyorum mesela? Diyelim ki birisini dinliyorum. Sürekli işte haklısın. Ha-, niye diyorum? Neden evet diyorum? Neden hayır diyorum? Tabii ki bu böyle, yaşamın içinde paranoya şeklinde gerçekleşmiyor. Yani bu bir beraber yürüdüğün, kol kola yürüdüğün bir hal bu bahsettiğim. Bugün eğer en azından birkaç kere kendine bu arzun, bir şeyle ilgili bir arzun, çekilimin olduğunda neden diye sorarsan güzel. Çünkü genelde e, şöyle bir şey de oluyor. Bazen hiçbir nedeni olmuyor. Mesela e, nedenini bilmeden çekilmek gibi. Hatta ve hatta bir sürü anlamsız ve yapmamanı da söyleyen şeyler dururken. Yani zihin birçok e, gerekçeler listesi, hani ne gerek varın listesi varken sen neden olduğunu bilmeden bir şey yaptığında, benim kendi yaşam akışımda bunun karşılığı her zaman o göç eden hayvanlardaki hisle aynı yere gidiyor. Ben neden kakao yolculuğuna çıktım? Elimde o kadar çok e, yapma listesi vardı ki o dönem. Hatta karar aldım. Karar aldıktan sonra e, ki sadece buluşmaydı yani, böyle bir e, şey yoktu, çerçevesi de yoktu. Sadece gördüğüm rüyanın, e, rüyadan uyanmanın daha doğrusu, oradaki o küçük buluşmanın verdiği histi. Aa evet, kakao, ben buna gideyim yani, buluşayım, yapayım. İlk önce çağırmayı denedim, olmadı, bari ben gideyim gibi böyle bir süreçte. Ama artık yolculuğum yaklaştıkça o liste uzamaya başladı. Hayatımın her yerinden beni kavradı. Maddi olarak kavradı, manevi olarak kavradı. Çocuklarım üzerinden, eşim üzerinden, en yakın dostum üzerinden. Gitmemem yani buradaki ajandam çok daha kuvvetliydi. Yani hiçbir nedenim yoktu ee, ve gittim. Bak hayatında genelde de bu ruhun çağrısıdır. Ama bir kendinle çalışma dürüstlük ister. Kendine karşı dürüstlük. O yüzden e, bir, sen kendine karşı dürüst olmadıktan sonra bir başkasına gidip karşısına oturup bir yere kadar dürüst, kendine dürüst olabildiğin kadar dürüst olursun. O yüzden kendine soru sor. Neden bunu yapıyorum?
O zaman belki de bir insanın ilgisini çekmek olabilir, sevilmek, görülmek, değerli olmak, değer katmak. Bir şey değersiz mi ki değer katıyorsun? Anladın mı? Oradaki o, o şeyi gör, o ihtiyacı gör. Dedi ki yani ben bu ihtiyacı bu şekilde mi gidereceğim? Çünkü o dışsal doldurduğun her şey e, içi dolmayacak bir çukur gibi düşün. Sen atacaksın ve efordur yani, gidiyorsun mesela bir kaya buluyorsun, getiriyorsun, atıyorsun içine, vuu diyor, çuf, düşüyor. Sonra gidiyorsun bir tane daha. Her boşluk kendisiyle dolar. O yara, o yara sırasında e, oradan düşen parçayla dolar. O yüzden de o ana gitmek gerekir. O anın içinde dolar tekrardan. Yani o üç yaşındaki çocuk, anne karnındaki dört aylık o halin, orada bir şeye maruz kaldığında senden düşen, kopan parça o anda birleşir. Bütün bağımlılıklar bu ruh parçası kayıplarıyla kendini gösterir. Çünkü kişi, hikaye bir yerden sonra kapanıyor ya, parçalar gidiyor, sonra işte yedi yaş civarı, biraz ergenliğe kadar da uzayabiliyor. Sonra sistem kapanıyor ve sen işte kahraman yolculuğu başlıyor. Sen e, içinde hissettiğin boşlukları doldurmak üzere bir yola çıkıyorsun aslında. Tam da bak ergenlik işte, ben bunu severim, bir şekilde giyiniyorsun. Niye bir tanesi saçlarını uzatıyor, bir tanesi kazıtıyor? Giyim tarzı, dinlediğin müzik, hoşlandığın insan tipi, hayatla ilgili e, çekilimlerin oluyor. Ve sonra kazara diyelim ki birisi eline sigara veriyor. Ondan sonra bir his geliyor o sırada. Sigara değil, sigara ilk sigaranı hatırla yani iğrenç bir şeydi. Başın dönüyor, iğrenç bir tadı var, dumanı vesaire, yani aslında hani fiziki olarak kendini hatta zorladığın bir yer. Ama bir şey hoşuna gidiyor. Bir eksikliğini dolduruyor. Ve sonra o his için yapıyorsun aslında. Sigaranın tadı iyi olduğu için değil. Ya da o alışverişle eşleşiyorsa, o duygu yükseldiğinde sen de alışverişe çekiliyorsun. Yani şunu soruyorum, ben neden alışverişe çıkıyorum şu anda? Yani şu anda niye bunu alıyorum? Yani kasadan bile dönebilirsin. Dükkandan çıktığında bile dönüp geri iade edebilirsin. Neden? Neden buzdolabının kapağını açıyorum?
Neden şu anda Reels akışının içinde e, şelaleler e, misalince akıyorum? Belki bir şey yıkıyorsundur. Ama bir şeyi yıkarken sen bir yandan da başka bir şeyle doluyorsun. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani işte sigara yaktığında belki bir efkar dağıtıyorsun ama bir şey gidiyor, yıkanıyorsun. Ama başka bir şeyle doluyorsun. Neden dersen e, yolun aslında ayıklanır. Yol çok daha e, kolaylaşır. Neden? Bir o hissi bir daha yaşamak için yapıyorsun aslında. Bizler kendimize o yüzden deriz ki yani şamanın yolunda yürüyen kişiler olarak sır tutmanın, sır derken illa böyle e, secret şeklinde olması gerekmiyor. Sır tutmanın, sırlı olmanın da bir e, yolculuğumuzda bir yeri var. Her anlamda hem enerji kaçağı anlamında hem de kendimize bir şeyleri görebilmemiz için. Diyelim ki e, sen hakikaten dedim ki hadi bakalım biz şimdi bir şey yapalım. Bir herkes bir hizmette veya bir bağışta bulunsun. Bu sağ olun girerken cömert varlığınız için çok güzel de bir şey, bir miktara geldik. Bu vesileyle paylaşmış da olayım. yüz on bin ne hatırlıyorum. İlerisini hatırlamıyorum. E, muazzam bir şey biriktirdik hep beraber. E, bunun haricinde bir şey söylediğinde e, insanlar da bunu paylaşma istiyor oluyor. Değil mi? Ben şunu yaptım, bunu yaptım. Ya da bir iyilik yarışı. Ee, bu derneklerde falan bunu çok görürsün. Onu yaptım, bunu yaptım. Herkes bu sefer bir iyiliği yarıştırma hali oluyor. Bir şey yapıp da paylaşmadığında, tasavvufta da var bu. Bir his kalıyor sende. Bu hissi bir e, özümsemek lazım. Bir de buna bakmak lazım. Orada ne olduğunu. Şimdi bunu anlatamayacağım. Bu anlatılacak bir şey değil çünkü bu yaşanacak bir şey. Bazen bir duygunu da tabii ki paylaşmak çok güzel. Ama böyle bir duygu yükseldiğinde bu e, Yaşamla ilgili de olabilir senin, yani böyle illa bir yardım yaptığın, bir iyilik, bir güzellik değil de bir e, geçtiğin bir dönemle ilgili. Bunu biraz böyle içinde tuttuğunda kendine bile anlatmayacaksın ama hani oradaki şey, e, sı-, e, sırrın içindeki sır o. Biraz önce kakaonu içmeden önceki o gözlemci halinde kalma hali. İşte o kendine bile sır tutmak böyle bir şey. Yani onu anlatmadan, uzatmadan. Çünkü kendini anlatmaya başladığında X bir arkadaşına anlatmış kadar oluyor. Yani ya kendini ya kurbana koyuyorsun, ya katil oluyorsun. İnan bana, şeyin alınsa, değerlerin o anki, bütün vücut kimyan değişiyor. Mesela öfkelendiğinde ya da kurban psikolojisine girdiğinde ya da kurtarıcıya girdiğinde o hikayeyi kendine anlattığında da bu üçü oluyor. O yüzden biz hikaye anlatmıyoruz. Onu, onu içimizde demliyoruz, damıtıyoruz. Yaralar çıkıyor. Bu bir gözlem, bir, bir yarış değil. Ben hemen bunu niye? Evet, belki otuz sene, kırk sene aynı konu farklı şekillerde çıkıp kendini farklı şekillerde gösterip kendince bir dalgalanması var. Zaten sen niye bu evrene, bu yaşama doğdun ki? Genelde temel bir iki konumuz var. Bunun etrafında dönüyor. Ve her sabah güneşin doğuşu gibi farklı şekilde doğuyor. Bazen onun hediyesini yaşıyoruz. Bazen onun öbür gölge tarafını yaşıyoruz. Evet. Nedenlerini bilerek enerjini e, kullandığın bir gün olsun diliyorum.